Ya ne? E niye sinirlisin, bu kadar sinirlisin ya? Bu ne sinir ya? Bu niye sinir? Ay!
Ne oldu oğluma? Allah Allah!
Ay bu çok sinirli.
Kim yaptı?
Kim yaptı? Ne yaptı?
Ne oldu aşkım? Niye?
Ay ay bu ne sinir?
Kim yaptı? Allah Allah!
Sen ay bu ne sinir ya?
Allah Allah!
Sinirlenme, gel öpücük ver babaya, gel. Gel öpücük ver, gel. Ya tamam yahu. Tamam, bu kadar sinir yapma. Ay hani <laughs> bu ne ya? Bu ne ya? Şerefsiz.